Merhaba. Beni hatırladınız mı?
Pardon, kusura bakmayın.
Dün geceden. Dün yanınızda birisi vardı, bir erkek. Kavga çıktı, ortalık karıştı bir anda.
Evet.
Yanınızdaki kişi kimdi acaba?
Eşim vardı yanımda. Zafer.
Reyhan Hanım, evet, biliyorum biraz garip duyulacak ama eşiniz eski nişanlıma çok benziyordu. Yani Timur'un ikizi gibiydi. Timur, nişanlım.
Yani bilmiyorum hani benim yanımdaki eşimdi. Siz çok pardon, siz burayı nereden buldunuz?
Siz öyle bir anda çıkınca arkadaşınız arkanızdan seslendi. Sonra ben de yanlarına gittim, burayı söylediler.
Ha, anladım, anladım.
Ben size fotoğrafını göstereyim. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın. Eşinize ne kadar çok benziyor.
Yani hiç benzemiyorlar benim eşimle. İki alakasız tip gerçekten. Hani belki siz dün gece biraz alkol aldıysanız falan kafalar mı karıştı acaba bilmiyorum. Ben de eşimin fotoğrafını göstereyim size, içiniz rahat etsin. Ha? Bakın. Benim eşim bu, Zafer. Ya iki alakasız tip gördüğünüz gibi.
Ama bu gördüğüm kişi değil ki.
Ama benim yanımdaki Zafer'di yani. Eşimleydim ben. Düğün fotoğrafımız bu. Siz herhalde çok özlüyorsunuz bu bahsettiğiniz eski nişanlınızı.
Çok aşıktım ben Timur'a.
Ya ne oldu peki? Niye ayrıldınız?
Benim salaklığım. Ailesine sahip çıkmaya çalışıyordu. Kardeşini okutmaya. Ben de hep benle olsun istedim. Neyse, siz de meşgul edip canınızı sıktım. Kusura bakmayın lütfen.
Yok, estağfurullah.
Öf, buyurun.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Da. Ben size vefat ettiğini söylemedim. Değil mi?
Yok, yok söylemediniz zaten. Ben kendim çıkarımda bulundum hani. Hayatta olsaydı onu arardınız. Beni bulmak yerine daha kolay olurdu o anlamda.
Anladım. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.